Geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet kızlar, yine güzel bir model çıkardım. Böyle iğneden tığ oyasına gayet zarif oldu. İğne oyasını tığ oyasına döndürdüm. Güzel oldu kızlar. Değişik bir model oldu yine. İlmeklerle kenarına da böyle ilmekli bir yaprak yaptım. Güzel oldu. Şöyle ilmeklerimiz de var da kamerada nasıl gözüküyor, tam net gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle hemen düzeltiyorum ben. Evet. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Hemen bir tane motif çıkardım. İkincisini de sizlerle yapıp birlikte yapacağız. Ve modelimizi tamamlamış olacağız yazmamıza. Şöyle iplerimi toparlayacağım ben hemen. Bir saniye, evet. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Şimdi ilk tığ battımızdan giriyoruz. Şöyle köşeyi de göstereyim. Bu da zaten ilk köşeye denk geldi. 3 zincir çekip şuraya şöyle 3 zincir çektim. Daha sonra tığ ipimi aldım. Şu kipriği bir yapayım kızlar, kafamız karışmasın. Şimdi şöyle 3 tane zincir çektik başlarken. Daha sonra tığ ipimi aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tığ ipimi bir kere aldım. Sıradakinden girdim. 2 seferde çıktım. Bu şekilde istediğiniz kadar ara bırakabilirsiniz kızlar. Kiprik yapabilirsiniz. Mesafesini ayarlamak sizin zevkinize, tercihinize kalmış. Ben göz kararı şöyle birkaç tane daha yapacağım. Ve modelimize sizlerle birlikte geçeceğiz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bu kadar ara mesafesi yeter kızlar. Şimdi oyamızın alt zemin kısmını hazırlamak için şöyle bir zincir çektim. Kiprik yapmıyoruz tepesine. Özür dilerim. Üçlü trabzan yaptık. Kiprik yapmıyoruz. Bir zincir çektim. Tığ ipimi bir kere aldım. Sıradakinden girdim. İki seferde çıktım. 2 oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir kere aldım. Sıradakinden girdim. İki seferde çıktım. 3 oldu. 3 tane kipriksiz tepe yaptık. Kare yuva yaptık. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane miydi kızlar? 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. İlk yaptığım yuvadan giriyorum. Bakın şöyle kipriksiz olan trabzanımın tepeden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Yapmış olduğum yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Şimdi buraya kenarını yaprağını yapacağız. Bir zincir çektim. İki zincir çekiyoruz. İpimizi iki kere aldı, bir kere aldım. Ne oldu bana bugün, karıştırıyorum her şeyi. Tığım ipimi bir kere aldım. Yuvama girdim. 2 2 olarak çıktım. Bir zincir çektim. Şimdi buraya minik bir örümcek yapacağız kızlar. Çok küçük bir örümcek yaptım. Yaptığım yuvadan girdim, kapattım.
Tekrar tığım ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Yine aynı boyda minik bir örümcek yaptım. Aradan trabzanımın aradan yuvadan girdim, kapattım. İpimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olarak çıktım. Bir zincir çektim. Yine bir örümcek yapıyorum. Girdim aradan, kapattım. İpimi 3 defa alıyorum. Yani 1, 2, 3 de olarak çoğaltarak gidiyoruz kızlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak çıktı, trabzanımı tamamladım. Bir zincir çektim. Tekrar yine bir örümcek yapıyorum. Yaptığım aradan girdim, kapattım. 2, 4 oldu. 1, 2, 4, 5. 4 defa alıyorum ipimi. Tığıma ipimi 4 defa aldım. Yine aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Bir zincir çektim. Yapmış olduğum yuvadan girdim. Bu örümceğim küçük oldu. Yine bir minik örümcek yaptım. Son yaptığım aradan girdim, kapattım. Ve son kez ipimi 3, 4, 5 defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2, 2 ve son 2 olarak tamamladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. En son yaptığım uzun trabzanın altından girdim, kapattım. Devamında buraya sık iğne yaparak aşağı yuvamıza kadar ineceğiz kızlar. 9 tane, 8 tane sık iğne yapsanız yeterli. Şöyle ölçelim bakalım. Yani ne burası kasık dursun, gevşek dursun, ne de böyle sık olsun. Yani 9 tane bence yeterli. Buraya bir tane daha çekeceğim. Aşağıya ana yuvama indim, kapattım. Şimdi yaprağımızı bu şekilde bakın tamamladık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. Modelimizi kuracağımız yuvamızı yaptık. Devamında bu dörtlü trabzanımızın altından girerek 2, 6 tane sık iğnesi yapacağız. 3, 4, 5, 6. Yedincisini yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar şu dönüş yaptığımız ikili trabzanın tam tepesinden giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battıdan girdim. İki seferde çıktım. 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan <clears throat> girdim, kapattım. Şimdi buraya ben 3 tane yapmak istiyorum kızlar. 4 tane yapacağım. Üçüncüsünü şöyle bakın şuradan üçüncüsünü tutturmak için kullanacağız kipriğimizi.
3 tanesini tutturduğumuzda geri kalanı ara mesafe olarak siz ayarlayın hanımlar. İlk 3 tanesini motifimizin yan taraftan kenarını tutturmak için kullanacağız. Şöyle 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Evet kızlar, son kez bir tane daha yapacağım ve artık yeşil ipimi koparacağım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekip artık alt yeşil kısmını tamamlamış oluyoruz bu şekilde. Hemen şu ipimin ucunu da yakayım. Ve hemen sizleri bekletmeden beyazımla devam edeceğim. Tığıma ipimi sabitledim. Şu yuvama giriyorum. 5 zincirle yaptığım yuvama girdim. Sık iğneyle kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi burada şöyle orta boy bir pipet kullanacağım kızlar. Eğer bu kalınlıkta elinizde pipetiniz yoksa normal şu meyve sularında olan pipetleri de ikiye katlayarak, yani şöyle katlayın, şu şekilde katlayıp şu kısmına da bu ilmeğin aynı boyda yapabilirsiniz. Aynı boyda oluyor. Eğer böyle kalınlıkta orta boy bir pipetiniz yoksa o şekilde de yapabilirsiniz. Yuvama girdim, ilmeğimi aldım. Üzerine bir zincir çektim. Pipetime taktım. 2 oldu. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Kalemime, pipetime taktım. 3 oldu. Yuvama girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Mutlaka üzerine zincir çekin kızlar. 4 oldu. Girdim şöyle, ilmeğimi aldım, kapattım. 5 oldu. 6 oldu. Toplamında 12 tane ilmek yapacağız hanımlar. Evet kızlar, toplamında 12 tane ilmeğimi yaptım. Aynı yuvaya tekrar girdim. Kendime bir ilmek aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim ve artık ipimizi koparıyoruz burada. Şurayı da yakacağım. Evet, şöyle göstermek istiyorum ve bakın şu alt beyaz ilmek kısmını da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi hemen mor ipimi alıyorum. İlmeklerimi yavaşça çıkaracağım.
Böyle çıkardık. Şimdi oyamızın tersini döndürüyoruz. Şöyle tersinden ilmeklerimizi sırayla bakın kızlar. Birinci ilmeğimden girdim. İlmeklerin dönmemesine dikkat edin. Girdim, kapattım. 1 2 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi alıyorum. Kapattım. 1 2 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi alıp kapatıyorum. 2 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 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 2 zincir çektim. Bu şekilde aralarda ikişer zincir çekerek ilmeklerimiz dönerse <clears throat> tığınızda düzeltin kızlar, ona dikkat edin. Modelimiz daha güzel dursun. Girdim, kapattım. Şu şekilde tamamladım bakın. Şimdi şuraya kadar geldik. Oyamızı döndürmeden burada böyle bir zincir çekip tepedeki yaprağımdan tutturdum, kapattım. Tekrar bir zincir çektim, oyamı döndürdüm. Bir, özür dilerim. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şu ikişer zincirle geçiş yaptığımız aralardan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki ilmeklerimizin içinden değil kızlar. 2, 3, 4 zincir çektim. İkişer zincirle geçiş yaptığımız yerlerden giriyoruz bakın. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradakinden girdim, kapattım. 1, 2, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İkişer zincirle 4 geçiş yaptığımız aralardan kızlar bakın. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Oyamı döndürmeden 1, 2, 3. kipriğimden giriyorum.
Sık iğne ile tutturdum. Bakın bunu da bu tarafa tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Şimdi şu tepeye 4'er zincirle yapmış olduğumuz yuvalara girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir sonrakinden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonrakinden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonrakinden girdim, kapattım. <coughs> 5 zincir çektim. Bir sonrakinden girdim, kapattım. 4, 5 zincir çektim. Bir sonrakinden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonrakinden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonrakinden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonrakinden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonrakinden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son yuvadan girdim, kapattım ve şu yeşil yaprağımıza tekrar girip sık iğne ile tutturdum. Bakın tamamladık. Bir zincir çektim, oyamı döndürdüm. İlk yuvamdan şimdi farklı bir yine sık iğne tekniği kullanacağım kızlar. Böyle iğne oyalarını tığ oyasına döndürdüğüm zaman ben sürekli kullanıyorum. İlmeğimin içerisindekinden geçirdim, kapattım. Bakın tığımın üzerinde ilmeğim var. Girdim, ilmek aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. Girdim, ilmek aldım, geçirdim, kapattım. Girdim, ilmek aldım, geçirdim, kapattım. Girdim, ilmek aldım, geçirdim, kapattım. Bir tane daha. 5 tane, yani sayısını eşit yapın. Sıradakine geçiyorum kızlar. Hiç boşluk bırakmadan aynı işlemi yapıyoruz bakın. Böyle sık iğne yaptığımız zaman 3, bu üzerindeki 4 sık iğnemiz daha ince duruyor, daha zarif duruyor kızlar. 5 tane daha yaptım. Sıradakine geçtim, girdim, kapattım. Girdim, bakın kapatıyorum. Gayet de kolay, sizleri hiç yormayacak. 4, 5. Sıradakine geçtim, kapattım. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Girdim, ilmeğimi alacağım, kapattım. Sıradakine geçiyoruz. Yine aynı işlem. Bakın kızlar, gayet kibar, gayet zarif duruyor. Şimdi ben şuraya kadar yine oyamı tamamlayacağım. Evet kızlar, ben sonuncusunu da tamamladım. Şöyle bakarsanız gayet güzel oldu. Hepsi eşit oldu. Şimdi son sık iğnemi de yaptım. Şöyle bunu da yan taraftaki diğer kipriğimize tutturuyoruz. Bakın şu şekilde bir sonraki kipriğimize de bunu tutturdum. Sık iğne ile kapattım. Üzerine bir zincir çekip artık ilmeğimi koparıyorum. Şunu da hemen arkada ipim var. Onu da almak istiyorum.
Evet, şöyle bir modelimi düzeltmek istiyorum. Bakın gerçekten çok şık oldu. Şurada ilmeklerimiz vardı. Ben bunları unuttum. Örümcekler yapmıştık kızlar. Bunların şöyle bakın. Üste gelen ilmekleri çekelim. Yaprağımızın dibinde de şöyle hep bakın 3-5 tane toplam ilmeğim var. Hepsini şöyle çektim ve bıraktım kızlar. Yavaş bir şekilde bıraktım. Bakın gerçekten çok zarif, çok şahane bir model oldu. Yani inşallah sizler de beğenirsiniz. Güzel bir model çıkarmaya çalıştım hanımlar. Kalıp gibi oldu. Ütüsüz halde, yani şu anki ütüsüz hali ben çok beğendim. İnşallah da anlatabilmişimdir. Ya biraz toparlayamadım aralarda ama hakkınızı helal edin kızlar. Elimden geldiği kadar sizlere en güzel haliyle anlatmaya çalıştım. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım için şöyle tutmak istiyorum. Başka bir videomda